Ani şoklar, ani soğuk, ani sıcak yapma.
Peki hocam bunlar riskli diye ben mümkün olduğu kadar az yıkanıyorum. O mantıklı böyle. Ayda bir falan. <laughs> Ayda bir falan yapmak.
Hakikaten az mı yıkanıyorsun?
Evet.
Çok sevmem abi. <laughs> Tamam.
Ciddi misin ya?
Ama bu adamın bir hijyen sorunu var ya.
Ya.
Mesela, mesela kaç günde bir yıkanırsın?
Mecburiyet durumları dışında haftada birdir benim yani.
<laughs> Ya bırak.
<laughs> Tamam. Ha biz alıştık. Bizim ha valla bizimkiler vardı eskiden.
Ya bırak gerçekten mi?
Pazar akşamları yıkanırdık. İşte parlament sinema kulübü falan. Ona alıştım. Yıllardan beri öyle devam ediyorum ben ya.
Abi adamın abi adamın obsesyonları olduğu için yani obsesyonlu
Sakıncalı bir durum mu?
Günleri belli benim abi. Ben çok hastayım abi.
hastalar, takıntılı
Ben böyle bir şey
Anlatamam yani.
hastalar ama
<laughs> Yok valla.
beklemiyordum ha.
obsesyonu çok tipik bu. Bu adamın kendi ritüelleri var.
Tabii aynen biliyor bak.
Ritüellerini hiç e, bırakmazlar.
Gününü aksatamam abi ben.
Yani bu hafta bu adam bir haftada bir yıkanıyorsa hep bir haftada bir yıkanır.
Abi ben her gün alırım
Yok.
Ama bu şimdi şöyle, bunu eğer biz her gün yıkandırmaya alıştırırsak her gün yıkanmaya başlar.
mutlaka duşumu.
Ama o rutine alışma.
He.
Bir kez alıştım ondan sonra şey.
Bir defa alıştığım gider. Ama şu anda bunu o bir güne geçirmek çok zor. Bizi çok
Çok zor.
Bak bir şey diyeyim mi? Bu Twitter'a düşer ha.
zorlar.
Evet. Mert
Düştün abi ne yapayım ya?
Bunu yazalım.
Başaran haftada bir yıkanıyormuş, duş alıyormuş.
Mert Başaran hafta bir yıkanıyor. Ama aman aman bir dakika, Mert Başaran da ağır O K B hastası, yani obsesif.
Ya yalan yok bende. Ben neysem oyum abi yani. Tabii. Ama onu anlamazlar ki. Oradan da çıkaracaklar yani.
Hayır.
Bak bunu saklayacaklar.
Hayır, altına yazın.
Yarın bir gün kötü bir şey yakaladıklarında ah nasıl burada.
Yazın. Doktor. Hayır, doktor kontrolünde bu tanı konmuştur.
Tabii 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 tabii.
O K B tanısı vardır, takıntılıdır.
Tabii tabii tabii.
Buradaki burun sıkma, buradaki burun sıkma.
Günü bile bak saati bile belli. Saati bile bellidir benim abi böyle. Bak gerçekten.
Ne kadar? Tabii, tabii.
Saati belli diyor.
Tabii akşam sekizde dokuz arasında saatim vardır. O saatler aksamaz ben.
Ya dışarıdaysa?
Giderim yine yaparım abi. Benim huzurum kaçıyor. Benim gün her şeyde takıntı günlerim, saatlerim bellidir yani.
Abi ne diyorsun ya?
Çok değişik yani. O hoca anlar beni, sen anlamazsın.
Al, hiç aklıma böyle bir şey gelmez mesela. O duş alma saati falan.
Aa,
Ama ritüelleri var. Ritüelleri şu demek. O her zaman aynı yerde yemek yer, aynı kaşığı çatalı kullanır, aynı yere oturur, aynı yerde uyur. Nokta nokta nokta.
tahtaya vurma şeylerim vardır. Saçma sapan ama sen kötü bir şey söyle böyle bir başlarım bir, iki, üç sonra bir, iki, üç. <laughs> Devam ederim böyle. Sabaha kadar gider bu yani.
Bayağı.